Masum üç yüz otuzuncu bölüm, Kokila'nın hastanede A M sistemde bulunmasıyla başlar. Kokila yaşlandığını, yakında öleceğini, öldüğünde vücudunu ateşe Ahem'in vermek zorunda olduğunu söyler. Ahem ise annesinin ağır sözlerine karşı sadece susmakla yetinir. Gopi, Vigar ve Kokila hastane odasından dışarı çıkar. Birkaç adım attıktan sonra Ahem de annesinin arkasından hastane koridoruna çıkınca Kokila'nın içinde, acaba oğlum bu inadında vaz mı geçti, diye düşünse de Ahem inadına yenik düşer. Kokila oğlunun koridora çıktığını görünce ondan bir tepki beklese de Ahmet'in yine susması, Kokila'nın da ümitlerini tüketir. Kokila her zaman evlatlar için en iyisini yaptığını, bugün de evlatlar için en doğrusunu istediğini ama oğlu Ahem buna karşı durduğunu söyler. Kokila Ahem'e karşı oldukça öfkeli olsa da evladının yüzüne son kez bakmak ister. Vigar ve Gopi öyle konuşmamasını söyler. Ahem ise annesinin duygu sömürüsü yaptığını düşünüp yüzünü başka tarafa çevirir. Gopi ve Vigar Kokila'nın daha fazla etkilenmesini istemediği için hastaneden ayrılmak ister. Kokila da Ahem'e sırtını dönüp ağır adımlarla hastaneden çıkarken, Ahem de olduğu yere çöküp annesinin arkasında ağlar. Vigar hastane çıkışında Kokila'nın taburcu edildiğini ama Ahem ile çocukların geri gelmeyeceğini Paridhi ile paylaşır. Paridhi evdekilere durumu aktarır. Bu habere en çok da Kinjal sevinir. Zira Ahem ile Gopi'nin gelmemesi haberini duyan Kinjal, bu habere çok sevinir. Kokila, Vigar ve Gopi taksiyle Mumbai havaalanına gider. Kokila'nın gözü hep arkadadır. Gopi Kokila'ya Ahem'in gelmeyeceğini söylese de Kokila, biliyorum. Oğlum buraya torunlarımı da alıp gelecek, der. Gopi Kokila'yı ikna etmekte zorlanır. Uçak biletlerini almaya giderken, Ahem Vidya ve Mera ile havaalanına gelir. Kokila Ahem ve torunlarını görünce gözleri parlar. Hemen Ahem'e sarılır. Vidya ve Mera da Kokila'ya sarılıp şöyle der. Babaanne, babam ve annem de Rajkot'a gelecek. Mansi annem de bizimle geliyor. Masum üç yüz otuzuncu bölüm özeti. Mera Modi. Masum üç yüz otuz Ahem Kokila'ya sırtını döner. Diyerek Mansi'nin de Rajkot'a geleceğini haber verince Kokila şok olur. Gopi biletleri alıp kaynanası Kokila'nın yanına geldiğinde, Ahem ve yanında Mansi'yi görünce şok olur. Kokila ise Ahem'i eve getirmeye çalışırken, henüz evli olmadığı ama beraber yaşadığı Mansi'nin de gelmesi hiç ama hiç hesaplarında olmadığı için Kokila Gopi'nin gözlerine bakar. Masum üç yüz otuzuncu bölüm özeti. Tolu ve Molu Gopi'nin geri geleceğini konusunda sevinirken Kinjal sinirlenir.
Gopi'nin sandıkları gibi iyi biri olmadığını söyleyip, herkesin beynini yıkamaya çalışır. Paridhi, Kokila'nın Kinjal yüzünden Urmila'ya on yıldır baktığını söyleyip rezil eder. Paridhi ile Kinjal ayaküstü tartışır. Birkaç saat sonra Vigar Hetal'i arayıp Ahem ve çocukların da kendileriyle geldiğini söylerken Mansi konusunda hiç bahsetmez. Kinjal Ahem ve Gopi'nin geri geldiğini duyunca sinir olur. Mumbai'den kalkan uçak Rajkot'a gelir. Vigar Ahem'e çok teşekkür eder. Herkesin kendisini ve çocukları çok özlediğini söylerken, Ahem yine pişmiş aşa su katar. Ahem Modi konağında kalmayacağını, buraya Kokila için geldiğini, onunla birlikte Rajpal Nagar'da kalacağını söyler. Masum üç yüz otuz özeti, Daval Ahem'i karşılar. Kokila sinirlenir. Kokila Gopi'nin kolunda tutup hadi gidelim gelinim der. Ahem Gopi ikinin kolunu bıraktırıp Kokila ikinin kolunu tutup birlikte Rajpal Nagar'a gider. Kapı girişinde Daval karşılar. Ahem'e sarılsa da Ahem hiç oralı bile olmaz. Pappu gelir. Vidya ve Mera ile yeniden tanışır. Ancak Ahem hiç kimseye yüz vermez. on yaşındaki Radha'nın kızı Raşi Ahem'i karşısında görünce baba diye koşar. Ahem çocuğa da yüz vermez. Raşi kendisini Raşi Modi diye tanıtınca Vidya ve Mera utanır. Zira daha büyük birisini karşısında görmeyi beklerken on yaşında bir çocuk görünce şaşırırlar. Raşi babası zannettiği Ahem'e sarılıp sorular sorar. Ahem en sonunda sinirlenip Raşi'ye kızar. Raşi Mira'nın yanına gider. Mera sinirle çocuğu itekler. Gopi hem Ahem'e hem de Mera'yı kızar. Paridhi Ahem ve ailesinin Rajpal Nagar'da kalacaklarını haber verince Kinjal çok sevinir. Modi ailesi Ahem gelmiyorsa biz onun ayağına gidelim deyip hep birlikte Rajpal Nagar'a giderler. Ahem mecbur kapıya kadar gider. Ahem herkese karşı soğuk davranır. Kimsenin kendisine dokunmasını dahi istemez. Masum üç yüz otuzuncu bölüm özeti, Ahem herkese soğuk davranır. Hetal daha önce görmediği bayanın kim olduğunu sorar. Mansi merhaba derken Vigar Mansi olduğunu söyler. Ahem Modileri Rajpal Nagar'dan göndermek için hasret giderdik. Size güle güle deyip eve gider. Tüm Modiler Ahem'in bu kaba davranışı karşısında şok olur.
Urmila Kokila'ya dövmeye başlar. Ahem bunu görünce şok olur. Hemen Urmila'nın elindeki süpürgeyi alır. Kokila on yıldır bu işkenceye katlandığını söyler. Pappu Urmila'yı odasına gönderir. Ahem Mansi'den yeşil çay ister. Ancak Gopi yeşil çayı yapınca Mera araya girip Gopi'nin yaptığını söyler. Ahem çayı içmez. Ahem Gopi'yi annesinin yanında görmek istemediğini, burayı da terk etmesini ister. Gopi burası kendi evi olduğunu söylese de Kokila, Vigar ve Gopi'den ayrılması isteyince Gopi de şaşırır. Ancak Kokila planı olduğunu anlayınca Urmila'nın evini terk eder. Raşi de Kokila ile Gopi'nin konuşmasını duyar. Kokila kendisine yardım etmesini ister. Raşi de bunu kabul eder. Deli Urmila ise tüm bu olup bitenden haberdardır. Kokila Ahem'i Modi konağına götürürse, kendisine kimse hizmet etmeyeceğini düşünür. Raşi Mira'nın odasına sprey sıkar. Mera öksürür. Evin şartlarından çok rahatsız olur. Urmila karanlıkta Mansi'yi süpürgeyle döver. Kısaca ilk gün Rajpal Nagar Mumbai ekibine yaramaz. Masum on beş Şubat Pazartesi özeti. on beş Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi günü T V ekranlarına gelmesini beklediğimiz Masum on beş Şubat özeti vermeye devam diyoruz. Tolu ve Molu Vidya ve Mera'yı görmedikleri için ertesi gün Rajpal Nagar'a gelirler. Tolu ve Molu Vidya ve Mera'ya hediyeler verir. Mera ikizlere karşı soğuk davranır. Raşi akşamdan beri Mira'nın rahatını bozacak her şeyi yaptığı için Mera daha fazla dayanamaz. Babasına Mumbai bileti almasını, tek başına Mumbai'ye gitmek istediğini söyler. on beş Aralık Pazartesi Masum Özet Raşi Mera'yı korkutur. Ahem kızı Mera'ya tek başına gidemeyeceğini söyler. Mera sinirle duşa girmek istese de su yerine çamur akınca Mera artık bir dakika daha kalamayacağını söyleyince, Tolu ve Molu Mera'yı Modi konağına davet eder. Modi konağında kapıyı Gopi açar. Karşısında Tolu, Molu ve Mera'yı görünce şaşırır. Mera annesi Gopi'ye karşı yine ağır hakaretler eder. Odasına gitmek istediğini söyler. Gopi eskiden olduğu gibi odasını bulabileceğini söyler. Büyük anne Mera geldiği için mandirinde arti yapmak ister. Gopi kızının yanına gider. Mera annesine asıl sorması gereken soruyu şimdi sorar. Neden bizi on yıldır aramadın? Neden bizi terk ettin? on beş Şubat Pazartesi Masum Özeti. Mera Modi. Masum on beş Şubat Pazartesi Masum üç yüz otuzuncu Bölüm Özeti, Mera Modi Konağında.
Gopi sessiz kalır. Meyra da sinirle cevabın yok değil mi, der. Meyra odasına gider. Büyük anne ise Mira'nın çok saygısız bir çocuk olduğunu söyler. Şah evinde de Ahem telefonunu bulamaz. Raşi Ahem'in telefonunu getirir. Ahem Raşi'ye kızıp oyuncak olmadığını söyleyince, Raşi şarjı bittiği için telefonu şarj ettiğini söyler. Kokila da Ahem'den teşekkür etmesini ister. Ahem her ne kadar teşekkür etse de Raşi çok üzülür. Devamı Masum üç yüz otuz birinci bölüm özeti içerisinde bulabilirsiniz. Şimdilik Masum üç yüz otuzuncu bölüm özeti burada son buldu.